Merhaba arkadaşlar, çanta yayınlarının matematik sorularını çözmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. kırk dördüncü soruyla başlayalım. Yukarıdaki bir yapbozun ön yüzündeki parçalarda Evde Kal Türkiye yazısı, arka yüzündeki parçalarda ise bazı cebirsel ifadeler verilmiştir. Arka yüzündeki parçalarla tam kare ifadeler oluşturulduğunda bir parçanın hiçbir tam kare ifadeye uymadığı fark ediliyor. Buna göre bu yapboz parçası aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar tam kare ifadeler nasıldı? Hemen şöyle yazalım. A kare artı iki A B artı B kare şeklindeydi. Öyle değil mi? Yani birincinin karesi çarpımlarının iki katı ikincinin karesi. Öyle değil mi? Peki bu durumda şu verilen x kareli ve y kareli ifadeler nedir arkadaşlar? Birincinin veya ikincinin karesi şeklindedir. Yani bu beş x'in karesidir. Bu dört x'in karesidir. Bu iki y'nin karesidir. Buradaki ise nedir arkadaşlar? üç y'nin karesidir. Aynı şekilde ortaya yazılacak olan nedir? Çarpımlarının iki katıdır. Öyle değil mi? Yani çarpımlarının iki katı otuz x y ise çarpımları nedir arkadaşlar? on beş x y'dir. Çarpımlarının iki katı eksi yirmi x y ise çarpımları nedir arkadaşlar? on x y'dir. Buradaki eksi şuradan geliyor arkadaşlar. Çünkü bu şöyle artı eksi olabilir. Peki bakalım hangileri olamaz? Örneğin beş x ve iki y olabilir mi? Yani yirmi beş x kare dört y kare olabilir mi? Şöyle yazalım isterseniz. yirmi beş x kare ve dört y kare yazdık. Peki ortaya ne yazacağız? Şu ikisinin çarpımının iki katını yazmamız gerekmiyor mu? Yani iki çarpı beş on, iki katı yirmi x y yazacağız arkadaşlar. Burası eksi olabilir mi? Evet olabilir. O yüzden hangilerini kullanabiliriz? Şunları bir, iki ve üçünü kullanabiliriz. Baktığımız zaman aynı şekilde yirmi beş x kare ve dokuz y kareyi de kullanabiliriz. Öyle değil mi? dokuz y kare. Peki ortaya ne yazacağız arkadaşlar? beş x ile üç y'nin çarpımı on beş değil mi? iki katı da otuz olmaz mı? Evet, artı otuz x y olabilir. Hangilerini kullandık? Şunu kullandık. Öyle değil mi? dokuz y'yi de kullandık. dört y kareyi de aynı şekilde kullandık. yirmi x y'yi de otuz x y'yi de kullandık. Kullanmadığımız hangisi arkadaşlar? Şu ortadaki D E'dir. Anlaşıldı mı? Evet. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Aşağıda üzerinde farklı doğal sayıların yazılı olduğu dokuz top verilmiştir. Bu toplardan birinin üzerinde yazan doğal sayı görünmemektedir. Bu toplar üzerindeki yazan sayılara göre sırasıyla aşağıdaki adımlar uygulanıyor.
Ee, son durumda fanuslardan çekilen topların olasılık değerleri birbirine eşit olduğuna göre aşağıdakiler aşağıda göre üzerindeki sayı görünmeyen top aşağıdakilerden hangisi olabilir? dördün kuvveti olan sayılar birinci fanusa. Şöyle dördün kuvvetlerine bakalım. Evet, altmış dört. dört üzeri üç. on altı. dört üzeri iki. Başka dördün kuvveti olarak yazılabilen yok. O zaman birinci fanusa hangileri gelecek arkadaşlar? altmış dört ve on altı. Peki. Bunları eledik. İkinci fanusa altının kuvveti olanlar. Evet. otuz altı. altı üzeri iki. Değil mi? otuz altı. altı var. altı üzeri bir ve iki yüz on altı. altı üzeri üç arkadaşlar. Burası da şöyle iki yüz on altı. Evet. iki ve altının kuvveti olmayıp ikinin kuvveti olanlar. Evet. otuz iki. iki üzeri nedir arkadaşlar? beştir. iki yüz, beş yüz on iki nedir arkadaşlar? iki üzeri dokuz. Öyle değil mi? iki üzeri e, evet iki üzeri dokuzdur. iki üzeri dokuz yani beş yüz on ikiyi de buraya yazdık. yüz yirmi sekiz ise arkadaşlar nedir? iki üzeri yedidir. Öyle değil mi? Yani yüz yirmi sekiz de buraya. Şu ikisini de bıraktık. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Evet, son durumda olasılıkların eşit olması için fanuslardaki topların sayısının da eşit olması lazım. Burada üç tane var. Burada üç tane var. O zaman birinci fanusa <clears throat> birinci fanustaki toplar ne olacak arkadaşlar? üç tane olması gerekecek. Peki birinci fanusun özelliği neydi? dördün kuvveti olanlar. O zaman şıklardan biri ne olacak? dördün kuvveti olacak. Ne nedir arkadaşlar? Bu da dörttür. Yani doğru cevabımız B şıkkı. <clears throat> Evet. Osman Dede'nin kare şeklindeki bahçesinin alanı metrekare cinsinden dört A kare artı on iki A B ve artı dokuz B kare ifadesine eşittir. Osman Dede bahçesinin metrekare cinsinden A artı B'nin B'nin karelik alanına kiraz ağaçları, A artı iki B karelik alanına vişne ağaçları, geri kalanlara ise kayısı ağacı dikmiştir. Ee, Osman Dede'nin bahçesindeki kayısı ağaçlarının alanını yeşile boyanırsa oluşan modellerin görüntüsü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle kiraz ağacının bulalım arkadaşlar. Kiraz ağaçlı kısmı A artı B'nin karesi. A kare artı iki A B artı B kare değil mi? Peki bu arkadaşlar A kare artı dört A B artı dört B kare değil mi? Evet. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Toplam kayısıyı bulmak için bu ikisini toplayacağız ve şu üstteki ifadeden çıkarmamız gerekecek. Peki bu ifadeyi toplayalım. iki tane A kare var.
Artı iki A B dört A B daha altı A B var. B kare dört B kare daha beş B kare var. Evet, bu iki ifadeyi birbirinden çıkaralım. Şöyle çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Benzer terimler birbirinden çıkarılabilir. A kareden A kareyi. dört tane A kareden iki tane A kare çıkarsa, bakın dört A kareden iki A kare çıkarsa iki tane A kare. on iki A B'den altı A B çıkarsa ne olur arkadaşlar? altı A B. dokuz B kareden beş B kare çıkarsa dört B kare olur arkadaşlar. Bu bizim doğru cevabımız. Peki A kare şu değil mi arkadaşlar? Bundan kaç tane? iki tane bundan. A B de bu değil mi? altı tane de bundan. Öyle değil mi? B kare de bu. dört tane de bundan arkadaşlar. iki tane büyük olandan bakalım. Evet, iki tane var. iki tane var. iki tane var. Evet, iki tane var. Dikdörtgen şeklinde olandan altı tane. bir, iki, üç, dört. Eledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı olabilir. bir, iki, üç. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı olabilir. bir, iki, üç, dört. Bunu da sildik. Küçük kareden de dört tane arkadaşlar. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş. Bunu sildik. bir, iki, üç, dört. Evet, nedir arkadaşlar? Doğru cevabımız C şıkkıdır. Evet. Evet, bir sonraki sorumuza geldik arkadaşlar. Sinan Bey yaptığı iki minyatür yelkenli, yelkendi için kısa kenarı x eksi beş ve alanı iki x kare eksi on x olan dikdörtgen şeklindeki kumaşın tamamını kullanmıştır. Her yelkenli için birisi ikizkenar dik üçgen biçiminde ve diğeri de dik, dik üçgen biçimindeki yelkenleri görselde verildiği gibi katlayıp keserek elde etmiştir. Öncelikle arkadaşlar alanı verilmiş değil mi bu dikdörtgenin? Kısa kenarı da verilmiş. Uzun kenarını bulmak için şunu arkadaşlar çarpanlarını ayırın. Mutlaka çarpanlarını ayıralım. Nasıl ortak çarpan parantezine alabiliriz değil mi? Veya şöyle de yapabilirsiniz. Bu ifadeyi kısa kenara böldüğünüzde uzun kenara bulabilirsiniz. Peki biz bunu çarpanlarına ayıralım. iki x kare eksi on x. Evet. Ne parantezine? iki x parantezine alınabilir değil mi? iki x parantezine alınabilirse burada geriye x kalır. iki x parantezine alınırsa bu burada geriye beş. Kısa kenarı x eksi beş. Şöyle yazalım isterseniz. Uzun kenarı da nedir arkadaşlar? iki x'tir. Şu şekilde katlanırsa arkadaşlar, bakın şu şekilde katlanıp iki parçaya bölünüyor. Bakın şu halde katlanırsa burası ve burası arkadaşlar birbirine eşit olmaz mı? Bakın üst üste geldiği için. Peki bu iki kenar eşit. O zaman üstteki iki kenar da eşit olur. Karşılıklı kenarlar da eşit olur. O zaman burası nedir arkadaşlar? Bir karedir. Yani burası x eksi beş. Burası da nedir arkadaşlar? X eksi beştir. Yani şurayı da bakın ortadan ikiye bölmüş. O zaman şu verilen üçgende burası x eksi beştir. Burası da nedir? X eksi beştir. Sıra geldi diğerinin, diğer dikdörtgene. Arkadaşlar uzun kenarı iki x değil miydi? Burası x eksi beş ise geriye ne kadar kaldığını nasıl bulacağız? Yani şurasını, şu kenarı iki x'ten X eksi beşi çıkaracağım. Bakalım ne olur? iki x eksi x artı beş değil mi? Bu eksiği hem x'in hem de eksi beşin önüne yazacağız. Ne olur iki x'ten x çıkarsa x artı beş arkadaşlar. Bu kenarımın uzunluğu neymiş? X artı beş değil mi? Bu kenarsa nedir? X eksi beş. Evet. Peki. Ee, ne isteniyor? Yapılan yelkenlinin iki yelkenin birer kenarları doğrusaldır. Bu verilenlere göre A ile B arasındaki mesafe nedir? Çok güzel. Arkadaşlar bakın şu mesafe, şu mesafe x eksi beştir değil mi? Şöyle yazalım. X eksi beş. A B ise şurası arkadaşlar değil mi? Şu kenar değil mi? Şurası. Bakın şu mesafe. X artı beş değil mi? X artı beş. Bakın bu kenar değil mi? Bakın dikkat ederseniz bu kenar ve bu kenar aynı. Peki A B noktaları arasındaki uzaklığı bulmak için ne yapacağız? Büyük olandan küçük olan mesafeyi çıkaracağız. Yani x artı beşten neyi çıkaracağım? X eksi beşi çıkaracağım. Ne yapacağız bu eksiği? Şurada olduğu gibi hem x'in önüne yazacağız hem de beşin önüne yazacağız. Artı x ile eksi x gider. beş artı beşten ne olur arkadaşlar? Doğru cevabım Diyarbakır yani on olur. Evet, bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Bir matbaa basacağı imsakiyelerde görselde verildiği gibi kare ve dikdörtgen olmak üzere beş bölge belirliyor. İmsakiyede ayrılan bölgelerden sadece imsakiye çizelgesinin yer aldığı bölge kare şeklinde olup iftar duası ve ayetin yazılacağı bölgelere ait dikdörtgenler eşittir. Burası karedir, diğerleri dikdörtgendir, şuralar ve şu iki kısım arkadaşlar birbirine eş dikdörtgenlerden meydana gelmiştir arkadaşlar. Peki imsakiyede görselin yer alacağı bölgenin alanı, imsakiye görselinde yer alacağı bölgenin alanı dokuz x kare eksi dörttür. Nerede imsakiye görseli? Evet burası. Peki alanı verilmişse arkadaşlar kenarlarını bulmak için ne yapacağız? Bunu çarpanlarına ayıralım. dokuz x kare eksi dört. Bu arkadaşlar iki kare farkıdır. Bu üç x'in karesidir. Bu ikinin karesi. O zaman nasıl yazılır? üç x artı iki ve üç x eksi iki. Nedir arkadaşlar? Bu uzun kenardır. Bu da kısa kenardır. Yani şu uzun kenar şurası üç x artı ikidir. Tamam mı? Burası ise üç x eksi ikidir. Metnin, metnin yer alacağı bölgenin alanı budur. E peki arkadaşlar bunu da çarpanlarına ayıralım. Hemen on iki x artı sekizi çarpanlarına ayıralım. Peki kaç? dört parantezine alınabilir değil mi? Ortak çarpan parantezinde. Burada üç x kalır. Burada geriye iki kalır, öyle değil mi? Bakın dört kere üç on iki x, dört kere iki sekiz. Bir kenarı zaten bakın üç x artı iki değil miydi? O zaman kısa kenar nedir arkadaşlar? Şu kenar şöyle yazayım buraya. dörttür. İmsakiye çizelgesinin yer alacağı bölgenin alanı x kare artı dört x artı dörttür. Yani burası. Burası kare değil miydi? Hemen yazalım. X kare artı dört x artı dört. Bu tam kare bir ifade değil mi arkadaşlar? Evet, kare olduğu için tam kare olmak zorunda. Peki birincinin karesi Çarpımların iki katı ikincinin karesi. Öyle değil mi? Peki iki ile iki x'in çarpımı iki x. iki katı dört x değil mi? Evet. O zaman nedir bu? X artı ikinin karesidir. Yani x artı iki çarpı x artı ikidir. O zaman bu kenarda x artı ikidir. Bu kenarda x artı iki. Bu kenarda x artı iki. Bizden istenen nedir arkadaşlar? İftar duasının alanı. Şuranın alanı. Arkadaşlar uzun kenarını bulduk. X artı iki. Hemen şuraya yazalım. X artı iki çarpı kısa kenarı nasıl bulacağız? Arkadaşlar bakın şu kenarın tamamı üç x artı iki değil mi? Evet. O zaman bakın burası x artı iki ise şu iki kısma ne kalır? Hemen bir bulalım. üç x artı ikiden x artı ikiyi çıkarıyoruz. Ne olur? üç x artı iki eksi x eksi iki olmaz mı? Şöyle eksi iki ile artı iki gider. üç x'ten iki x çıkarsa iki x kalır. Demek ki şu ve şu kısım toplamda iki x'miş. Arkadaşlar eş dikdörtgenler olduğu için uzun kenarları da eşit olduğu için buraya da x kalır. Buraya da x kalır. Demek ki bunu ne ile çarpacağız arkadaşlar? X ile çarpmamız gerekecek. X kare iki x. Tamam arkadaşlar. Doğru cevabımız nedir? B'ye eşittir. Evet. Bir sonraki sorumuza geliyoruz. Ayşe Hanım kare şeklindeki mavi kumaşı dört, dikdörtgen şeklindeki gri kumaşı on iki, kare şeklindeki desenli kumaşı dokuz eş parçaya ayırıyor. Ayşe Hanım bu kumaşları görselde verildiği gibi birer kenarları çakışacak şekilde dikerek kare şeklinde bir masa örtüsü elde ediyor. Ayşe Hanım'ın kullandığı gri kumaşın alanı on iki x kare eksi on sekiz olduğuna göre oluşturduğu masa örtüsünün alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar bir parçanın alanı bulalım öncelikle. Bakın gri'nin alanı nedir? on iki x kare eksi eksi yüz sekiz değil mi? Bunu kaça böleceğiz? Bir tanesinin alanını bulmak için. on ikiye bölmeyecek miyim? Evet. Tek tek on iki x kareyi ve yüz sekizi ikiye böl, yüz sekizi on ikiye bölebilirsiniz. on iki x kareyi ikiye bölün arkadaşlar. X kare kalır. Eksi yüz sekizi ikiye bölün dokuz. Demek ki arkadaşlar buranın alanı x kare eksi dokuzdur. Evet, buranın her birinin alanı x kare eksi dokuz. Her birinin alanı. Peki ben bunların kısa ve uzun kenarlarını bulmaya çalışayım arkadaşlar. Nasıl bulacağım? Bu ifadeyi çarpanlarına ayırarak. Öyle değil mi? Peki çarpanlarını nasıl ayırabilirim? Bu ifade nasıl yazılır arkadaşlar? iki kare farkı değil mi? Bu x'in, bu da üçün karesi. O zaman nasıl yazacağız? X artı üç ve x eksi üç şeklinde yazılabilir. Uzun kenar x artı üç olsun, kısa kenarda ne olsun? X eksi üç şeklinde olsun arkadaşlar. Peki.
Sıra geldi toplam alanı bulmaya. Evet arkadaşlar, şimdi şunu yapacağız. Burada dikkat ederseniz dikdörtgenin kısa kenarıyla burası birbirine eşit değil mi? Bakın eşit. O zaman burası x eksi üç değil mi? Evet, burası da x eksi üç. Peki bir tanesinin alanını bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? X eksi üçü ne yapacağız? X eksi üçün karesini alacağız. Nedir? X kare çarpımlarının iki katı altı x, ikincinin karesi dokuz. Öyle değil mi? Bir tanesinin alanı x kare eksi altı x artı dokuzdur. Öyle değil mi? Peki tamamının alanını bulmak için bu ifadeyi dokuz ile çarpmayacak mıyız? Öyle değil mi? dokuz çarpı x kare eksi altı x artı dokuz. Ne olur bakalım. dokuz x kare eksi dokuz kere altı elli dört x elli dört x artı dokuz kere dokuz da nedir arkadaşlar? seksen birdir. Bu şuranın tamamının alanıdır. Peki buraya geldi. Arkadaşlar uzun kenarı yani x artı üç değil mi burası? E aynı şekilde burası da x artı üç olmaz mı? Öyle değil mi? X artı üç. Demek ki arkadaşlar şu maviyle belirtilen bir tane bölgenin alanı nedir? X artı üçün karesidir. Hemen x artı üçün karesini alalım. X kare artı altı x artı dokuz değil mi? Değil mi? Aradaki tek fark şuradaki işaretin artı olması. Peki bundan kaç tane var? dört tane. Bundan dokuz tane olduğu için dokuz ile o zaman dört ile ne yapacağız? X kare artı altı x artı dokuzu çarpacağız. dört x kare artı yirmi dört x artı otuz altı. Öyle değil mi? Ne, neyle toplayacağız arkadaşlar bu ifadeyi? Şurada verilen ifadeleri. Bir de ne vardı? Şu on iki x kare eksi yüz sekiz vardı değil mi? on iki x kare eksi ne diyeceğiz arkadaşlar? yüz sekiz. Bunları şöyle bir toplayalım. Benzer terimler birbiriyle toplanır. X kareli ifadeler dokuz, on üç, on iki daha yirmi beş x kare. Peki x'li ifadeler, evet, elli dört x, eksi elli dört x ve artı yirmi x işaretleri farklı olduğu için çıkarmam gerekir. Ne olacak? otuz x artı mı eksi mi? Eksiler daha fazla olduğu için eksi yirmi beş x kare eksi otuz x. Son olarak buraya gelelim arkadaşlar. seksen bir ile otuz altının toplamı nedir? yüz arkadaşlar yüz on yedi. Öyle değil mi? seksen bir ile otuz altının toplamı yüz on yedi. yüz sekizi çıkarırsak ne olur arkadaşlar? dokuz. Evet, o zaman nedir? Artı dokuz benim neyimdir? Toplam alanımı ifade eder. Evet, nedir doğru cevabım? A şıkkı olur.
Evet, şu şekilde görüyoruz. Evet, son sorumuza geldik. Telefonların sağ köşesindeki görselde beş Y tane eş bölmeden oluşan, tamamı beş Y, yani şunlardan beş tane, beş Y adet var. Pil deposu telefonların pilinin kaçta kaçının dolu olduğunu gösterir. Eş bölmelerden birinin doluluk oranı üç Y eksi iki ile ifade ediliyor. Telefonunu yeni alan Ecrin Su, telefonun şarjını yüzde yüz yaptıktan sonra kullanmaya başlıyor. Ecrin Su ikinci gün şarjının yüzde altmış azaldığını fark ediyor. Buna göre ikinci gün Ecrin Su'nun telefondaki toplam şarj miktarını gösteren ifade. Şimdi yüzde altmış azalmış, azalması ne demek? Telefonunda yüzde kırk kalmış demektir. Öyle değil mi? yüzde kırk kalmış. Peki bu dişlilerden de yüzde kırk kalmış olması gerekiyor, öyle değil mi? yüzde kırk telefonda şarj kaldıysa ne olacak? Kaç tane var onu bulalım. beş y'nin yüzde kırkını bulalım. Şu sıfırlar gider. Öyle değil mi? Ne kalır geriye arkadaşlar? iki y. Öyle değil mi? yirmi y bölü yirmi y bölü ondan ne olur? iki y. Bunlardan iki y adet var. Öyle değil mi? iki y tane. Yani şöyle iki y tane, iki y tane, üç y eksi iki vardır. E peki ne yapacağız arkadaşlar? Toplam şarj miktarını bulmak için iki y ile üç y eksi ikiyi çarpacağız. iki y çarpı üç y altı y kare. Öyle değil mi? iki y çarpı eksi iki eksi dört y olur. Yani nedir doğru cevabımız? C şıkkıdır arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.